Hey.
Efendim?
Ne haber sürtük?
İyi.
Merhaba.
Bomba! <laughs>
Tanıdın mı beni sürtük?
Ne yapıyorsun?
Tanıdın mı beni sürtük?
Tanıdım.
Beni tanırsın bebeğim, ben Flowart.
Ha, Flower.
Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, işler nasıl? Var mı ufukta yeni hedefler, yeni rapçiler falan hani böyle?
İyiyim, ne yapayım? Bildiğin gibi. Çok yaşa.
Ama sen çok yaşama, olur mu?
Ne? Ben çok yaşamayayım.
Evet, geber. <laughs> Sana güldük, hayatımda tanıdığım en denyo sürtük. <laughs> Bana küsmüş, yaptığın kaşarlıklar umrumda mı sürtük? <laughs> Sana güldük, hayatımda tanıdığım en denyo sürtük. <laughs> Bana küsmüş, yaptığın kaşarlıklar umrumda mı sürtük? Sohbetinde duyamıyorum mantıklı tek yanıt. Yüzeysel bir problem bu, karıştırma detayı. Mekanlarda saçmalıyor, vodkasını sek alıp utanmadan ayartmaya çalıştın lan betayı. O da seni becermedi, bu durum mu beğenmedin? Cinsel organın hangi rapçi için rezerveli? Harbiden de seven var mı sana değer verip? Ha, Tanrı'dan diliyorum tez vakitte gebermeni. Namuslu olmak için direnmene gerek yok. Vitese oturdum ve elindeyse direksiyon. O aslında içine giren neren biliyor. Bacak aranı.